Umarım bu saatte uyumamıştır.
Aa, zil çalıyor. Aa, burada uyuyakalmışım ya. Salonda uyuyakalmışım ya. Zil çalıyor. Bu saatte kim geldi ki? Hay Allah, saat 1 olmuş. Bu saatte kim geldi acaba? Geldim geldim ya. Of, kim geldi bu saatte ya? Gecenin bir körü olmuş. Bakayım şuradan kim geldi ki? Aa, Maşa gelmiş. Maşa'nın bu saatte ne işi var burada? İnanmıyorum ya. Of, bu saatte çekemem kimseyi ya.
Hadi ama kapıyı aç. Dışarı çok soğuk zaten, yağmur yağıyor, üşüyorum. Evde olduğunu biliyorum. Aç diyorum sana kapıyı. Aç! Aç diyorum sana kapıyı. Çabuk!
Kapıyı çalar çalar durur ya. Ay, lambaları falan kapatayım ben en iyisi. Ne yapacağım ben bu saatte ya? Ne yapacağım Maşa'ya bu saatte? Alamam içeriye ya. Of. Maşa git lütfen. Alamam seni içeriye. Boşuna çalma zili ya. Tuana akşam ne oldu biliyor musun?
He.
Hemen. <laughs> Efendim anneciğim desene. Tuana akşam ne oldu biliyor musun anneciğim? Ya siz uyuyordunuz ya. Ben de burada uyuyakaldım anneciğim.
Hı?
Sonra gece tam saat 1'de kapı çaldı.
Ne?
Evet. Kim gelmiş?
Kim gelmiş?
Bir bakalım kim gelmiş?
Şey, koyunsal.
Koyun savun.
Hayır.
Tung
Tung tung.
Hayır.
Balerina.
Hayır.
Neydi? Tenge.
Hayır.
Mahmut Habibi.
Sen? Hayır.
Kim?
Hugugi karton ket.
İnanın var ya, şu an tahmin edemeyeceğiniz bir kişi gelmiş.
Neydi?
Evet, böyle uzun boy vardı ya.
Niye uzun boy? Hayır.
O kimdi?
Hadi bilmece size. Bilin bakalım kim geldi gece. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Pembeydi.
Hangi renkti? Ya biliyordum.
Arkadaşlara soralım mı arkadaşlar? Dün gece saat 1'de kim geldi? Arkadaşlar bile biliyor. Kim geldi biliyor musunuz?
Kim?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle. Beyaz Hugugi. Ay,
Hayır.
Pembe Bugi Bugi.
pembe Hugugi.
Hayır. Söylüyorum.
Söyle.
Hayır.
Söyleme.
Söylüyorum.
Ben biliyordum.
3'e kadar sayıyorum. 1.
Barbie.
Hayır. 2.
Söyle.
Koca ayının maşası geldi. Ne oldu? Evet. Koca ayının maşası geldi gece. Kapıyı çaldı, çaldı, çaldı gitti Tuana. Ya?
Oyundan buraya gelemez ki.
Annem gelmiş işte gece, kapıyı çaldı, çaldı, çıktı gitti.
Ya.
Evet. Ben de kapıyı açmadım biliyor musun? İyi ki açmamışım değil mi anneciğim? İyi yapmış mıyım aşkım?
Keşke açsaydım.
Niye anneciğim açıp ne yap?
Oynardık.
Sen uyuyordun Tuana'cığım canım.
Kalkınca oynar.
Kalkınca mı? Sabahleyin de okul var. Tuana oyun olmazdı yani. Düşün taşın, tamam mı?
Okullar kapalı.
Neyse. Bakın bir şey soracağım. Belki bu akşam da gelirse sakın kapıyı açmıyorsunuz, tamam mı?
Sen nereye gideceksin?
E ben gideyim mutfağa, çay koydum. Çay içeceğim anneciğim biraz. Tamam mı? Hadi. Bye.